Merhaba, hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Sıralama 2022 geldi. Ondan şimdi bahsedeyim. En yakın 2020 senesine göre geldi. Yani rakipler yine çok dişliydi. Yine saçma sapan yığılmalar oldu. Yani her sene değişik şeyler yaşanıyor. Yapacak bir şey yok. Benim en kötü senaryo buydu. 2000 bekliyordum. O geldi işte. Bir yeri tercih edeceğim. Onu sonra konuşuruz. TYT Türkçe netim ama 38'e 2 geldi. Yani özellikle 2022'nin TYT Türkçesi için gerçekten zordu. Yani benim en kötü ihtimalle en kötü senaryom 35 dakikada ben Türkçeden çıkardım abi. Ne kadar zor olursa olsun. Boş soru bırakırım demiyorum. Çıkardım direkt. Boş sorulara da bakardım. Sınavda nasıl oldu? 40 dakika geçti. Ben 40. soruyu da bitirdim. Bir baktım 4-5 soru boş. Yani ben Türkçe'ye toplamda ya 45 ya 50 değil ama 47-48 dakika verdim. Bu da çok fazlaydı benim için. Yani çok fazla zor bir Türkçeydi. Ama sonuç iyi geldi. Bunun nasıl olduğundan soru çözümleriyle uygulamalı bir biçimde çok ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Yani bu benim çözdüğüm bir olay. Bana güvenin TYT Türkçe konusunda. Bunu halledeceğiz. Sadece şu an bu videoyu ne için çekiyorum? TYT Türkçe çözmek zorundasın. TYT Türkçe dediğimde paragraftan bahsediyorum. Dil bilgisi değil. Dil bilgisini de sona bırakmanın da bir anlamı yok. Bence erkenden halledin dil bilgisini. Yazın. Yani haftanın bir gününü ayırsanız, bir gün derken yani günde 2-3 saat ayırsanız bu dil bilgisi biter. Yazım kuralı, noktalama hariç oralar biraz kıl, hani insan çalıştıkça unutuyor. Onlar sona bırakmak mantıklıdır ama onun haricinde işte kaynaştırma, zart, zurt, ses olayları, işte sözcük bilgisi, yapım eki, çekim eki, fiiller, bunları halledebilirsiniz yani. Hani sona bırakmanın bir anlamı yok, onu demeye çalışıyorum. Ama asıl yapmanız gereken bir takıntı. Yani takıntı derken yapmadığın zaman rahatsız olacağın bir şey olmalı. Her gün 20 soru, 25 soru ya da 15 soru paragraf çözeceksin abi. Şu an Ağustos ayında diyelim. Ağustos ayına geçtik diyelim. Paragraf çöz. Her gün. Yani şöyle yapan arkadaşlarım da oldu. Her türlü senaryoyu gördüm. O yüzden söylüyorum. Bırakalım Ocak, Şubat, Mart gibi başlarız. Her gün ben 50 soru çözerim. Bunları gördüm. 28'e 12 yanlış. 30'a 8 yanlış. Yani burada sistemli bir ilerleme önemli. Bir gün oturup çok soru çözmek değil. Emin ol günde 20 soruya senin vereceğin maksimum süre 30 dakika 40 dakikadır ve bu ayrılabilir. Sabah ayrılır, öğlen yemek öncesi, öğlen yemek sonrası ayrılır, akşam ayrılır, yatmadan evvel ayrılır. Böyle bir vakit var. Özellikle şu an yazın zaten var. Bunu yap. Ben her gün paragraf çözeceğim. Kitap olarak da kendi çözdüğüm kitabı öneriyorum. Karekök Yayınları'nın TYT Türkçe kitabını çözdüm. Yazın. Temmuz ve Ağustos ayında. Bitirememeniz sorun değil. Yani denersiniz. Biraz kalın bir kitaptı diye hatırlıyorum. Karekök'ün kendi paragraf kitabını çözdüm ama çok beğenmedim. Onu söyleyeyim. Karekök'ün TYT Türkçe kitabı iyiydi. Kendi içindeki paragraf soruları da iyiydi. Bence o kitabı alıp paragraflarından çözmeye başlayabilirsiniz. Biraz dil bilgisi de bakarsınız. Hani dil bilgisi çalışarak. Yani her gün dediğim gibi böyle bir program. Ben sadece pazar günleri çözmezdim. Pazar günü bırakırdım. Bu pazar günü hep bıraktım.
Yani yıl içinde hep pazar günü ben bıraktım. Bugün ben TYT Türkçe çözmem dedim. Çok da güzel rahatlatıyordu insanı. Ama haftanın 6 günü çözmemek için bir niyetiniz yok. Bu TYT Türkçeyi halledeceksiniz abi. Ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun. Ben zamanında TEOG'a girdim. TEOG'da başarısız olmamın nedeni, çünkü tüm yanlışlar Türkçedendi. Türkçeydi. Dolayısıyla ben bu Türkçe'ye kafayı taktım ve hallettim. Benim büyük hedef 36'ya 4'tü, 38'e 2 geldi. Böyle zor bir Türkçeden. Hani övünmek için söylemiyorum, halloluyor. Azimli bir çalışmayla bir şeye kafaya taktığınız zaman başarabiliyorsunuz. Onu söylemeye çalışıyorum. Şu an yapmanız gereken çok net, her gün paragraf çözmek. Her gün dil bilgisiniz de varsa bir miktar dil bilgisi çözmek. Yapmanız gereken bu. Öncelik paragraf ama. Bu kadar. Görüşmek üzere.